Yarın tekrar uğrarım. Nasıl ilerleyeceğimizi konuşuruz. Olur mu? Ah tamam. İyi de koçum neden bu kadar detaya giriyorsun ki? Benimle bu kadar böyle ne yapacaksın?
Şaşırdı. Şaşırdı. Ailenin erkekleri hep çocuğu doğduğundan pişman ettiler. <laughs> Filan. Cem gemi denize almış.
Şu anda resmi olarak evlenmemiş bir kadınsın ya da boşanmamış bir kadınsın. Bundan sonrasında kendine daha böyle hali vaktinde yerinde bir de delikanlı bul. Onun abisi değilim ben. Ondan sonrasında laf o. Günlerimiz elbette ki oldu ama şunu unutma. Güzel günlerin hep bir sana vardı ya. Ha. <laughs> Yine kafana bir tomar para sarmışsın bak. Bak bile sanki kafana bir tomar para sarmışsın gibi yine. Eğer bir iyilik falan olacaksa ben yani bunu değerlendirmeye şu anda hazırım yani.
Yalnız kiralık ev dedin, orada bir dur. Biz Şahika'yı kiralık evde oturtmayız. Kira evinde oturtmayız. Bunu da hatırlatayım sana. Benim canımı sıkma. Koç Arslan.
Ama çok affedersin. O kadar hızlı girdim ki oraya. Çok komik geldi.
Bir de amcamla tanışır tanışmaz hemen bir yüzük takın. Bu kız bir yerde benim sorumluluğumda. Motor atlar götürür seni.
Sakız reklamı gibi oldu. Girdi. Aa, oyun. <laughs> Bir duş alabilir miyim?
Bir de amcamla tanışır tanışmaz hemen bir yüzük takın. Bu kız bir yerde benim sorumluluğumda. Sıkmayın bacağını. Bir de amcamla tanışır tanışmaz hemen bir yüzük takın. Bu kız bir yerde benim sorumluluğumda. Sıkmayın bacağını. <laughs> Lan gene hemen yedim be. Sazan. İkinci kez yedin. Dördüncü kez hep yedin.
Haftaya.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Benim adım Çalı Kuşu. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Yapamıyorum ya.